Evet sevgili izleyenler, bugün neredeyiz? Bugün Ne Nerede programımızı çok akademik bir yerde çekeceğiz ve röportajımızı gerçekleştireceğimiz yer Marmaris'e çok özel bir kampüs kazandıracak olan Bahçeşehir Koleji. Evet, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılında eğitim öğretimde Marmaris'imize çok güzel şeyler kazandıracak olan Bahçeşehir Koleji Marmaris Kampüsü'nün koordinatörü Ali Hocam'la Ali Ünye ile beraber biraz sonra gerçekleştireceğimiz röportajda hep beraber görüşmek üzere. Ali Hocam merhabalar.
Merhabalar Burcu Hanım.
Öncelikle bizi ağırladığınız için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çünkü burası Bahçeşehir Kolejimizin bir ön çalışma ofisi ve burada da çok yoğun günlerinizde bizi tekrar tekrar ağırladığınız için teşekkür ediyoruz.
Ee, ben teşekkür ederim. Ben de size ve ekibinize e, hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. Biz o kadar mutlu ve heyecanlıyız ki çünkü Marmaris'imizde var olan bir takım kolejlerimizin yanı sıra böyle kurumsal, böyle başarılı, güzel, iyi bir kolejin Marmaris'e gelmesinden dolayı Marmaris halkı ve biz olarak inanılmaz heyecanlıyız. Bize biraz Bahçeşehir Koleji'nden, daha doğrusu Bahçeşehir Koleji Marmaris Kampüsü ve öncelikle kendinizden biraz bahseder misiniz?
E, tabii ki e, Ali Ünye ben, e, Akhisar doğumluyum.
Hı hı.
Evli ve iki çocuk babasıyım. yirmi iki yıldır e, özel eğitim kurumlarında çalışmaktayım. Bunun son on altı yılı Bahçeşehir e, Koleji'nde e, görev yaptım.
Siz artık aileden olmuşsunuz.
Tabii evet, aileden oldum. Bahçeşehir Koleji bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Sayın Enver Yücel'in Laleli'de üç derslikli bir dershanede kurduğu ateşin bugün dünyanın, Türkiye'nin ve dünyanın her tarafına yayılan lider bir eğitim kurumu olmasıdır.
Küçücük bir dershaneyken gerçekten çok başarılı. Dünya derken mesela bir iki ülke sayabilir miyiz?
Tabii ki e, Almanya, Kanada, Amerika, e, Batum, e, Uzak Doğu'da, Uzak Doğu'da tabii ki e, orta öğretim, kolej seviyesinde ve üniversite seviyesinde eğitim kurumlarını e, bulunmaktadır Bahçeşehir Koleji'nin.
Daha ne olsun diyoruz Uzak Doğu'da. Siz de on altı yıldır bu eğitim kurumuna gönül vermiş bir e, akademik hoca olarak diyorum.
Ben
Gerçekten e, kutluyorum sizi çünkü çok zor bir şey bir kurumda bu kadar yıllar kalmak ve aynı şekilde devam etmek.
evet on altı yıldır Bahçeşehir Kurumu içerisindeyim. Çok her kademesinde bulunduk. dört yıldır da Akhisar e, Bahçeşehir Koleji'nde e, okul yöneticisi olarak görevime devam etmekteyim.
Hı hı. Çok güzel. Ve gelelim en önemli konuya, bizi ilgilendiren Marmaris Kampüsü. Bahçeşehir Koleji bir artık Marmaris'te bir kampüs açıyor. Bununla ilgili bize biraz Marmaris kampüsümüzden bahseder misiniz?
Marmaris Kampüsü iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim döneminde öğrencileriyle buluşacak.
Çok heyecanlıyız gerçekten, şimdiden duyanlar bile eminim sıraya girmişlerdir.
İlkokul,
Çünkü gerçekten büyük bir ihtiyaç olduğunu düşünüyorum.
evet, okulumuzda anaokulu, ilkokul ve ortaokul kademeleri bulunacak.
Hı hı. Lise olmayacak.
Lise olmayacak.
Tekrarlayalım. Anaokul, ilkokul, ortaokul kademelerine hizmet vereceksiniz.
Evet. Ortaokul, e, toplam dört yüz elli öğrenci kapasiteli.
Bir butik kolej şeklinde.
E, butik kolej ama tabii ki e, öğrencilerimizin tüm ihtiyaçlarının kampüs içerisinde karşılandığı bir e, yer olacak.
Evet, maketi gördüğümde ben de fark ettim.
Evet.
Gerçi dört yüz elli öğrenci artı öğretmenliğiyle beraber yaklaşık bir belki beş yüz elli kişi demek. Bu da esasında pek bir butiklikten çıkıyor.
Evet. Tabii ki.
Oldukça geniş bir alan diye düşünüyorum.
Mutlaka. Biz Bahçeşehir Koleji olarak e, öğrencilerimizin tüm ihtiyaçlarının okul çatısı altında çözülmesi e, üzerine bir planlama yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, bu e, akademik ihtiyaçları, sosyal kültürel ihtiyaçları, sportif ihtiyaçları hepsi kampüsümüzde öğrencilerimizin hizmetinde olacak.
Çok güzel. O zaman şu anda yer belirli. Biraz sonra e, fotoğraf üzerinden, maket üzerinden gideceğiz. Yer belirli o zaman. Aynı bahçe içinde bir mini spor ihtiyaçlarını da karşılayacak bir alanımız olacak, değil mi?
Mutlaka mutlaka bahçe belirli.
Basketbol gibi
Hatta şu anda tadilat çalışmalarımız da başladı.
başladı. Hı hı.
Bahçe içerisinde basket sahası, e, voleybol sahası, tenis kortu aynı alan içerisinde ve e, diğer ihtiyaçlarını karşılayacak e, görsel sanatlar dersliği, müzik dersliği hepsi birlikte bahçe içinde olacak.
Bütün dersliklerde olacak.
Evet.
Gerçekten mucize, çünkü bir anda oldu, bir anda haberimiz oldu, bir anda bu tadilatlar. Peki miniklerimiz için mesela anaokulla ilkokul, ortaokul aynı bina içinde ama hani bir tık farklı derslikler mi olacak?
Evet. Tabii anaokulumuz diğer kampüsümüzün diğer alanlarından bağımsız, kendi girişinin olduğu, kendi oyun alanının olduğu bir alan.
Hı hı.
Anaokulu öğrencilerimiz bizim için çok özeller.
Evet, çok minikler çünkü onlar.
Onların evet, onların her e, anı kendilerine özel bir şekilde tasarlanıyor.
Hı
E, bu şekilde de oyun bahçeleri ve e, sınıfları da diğerleri gruplardan ayrı olacak.
Onlar diğer dersliklerden, gruplardan farklı olacak.
Ayrı olacak.
Akhisar Bahçeşehir Koleji'nin bildiğim kadarıyla oldukça bir başarı grafiği var. İki sorum olacak. Öncelikle biraz Akhisar Bahçeşehir Koleji'nden, sonra da sizin e, buradaki görevinizden bahsedelim. Burada e, var olacak olan yetkilerinizden, Marmaris Kampüsü'ndeki.
Akhisar Bahçeşehir Koleji yedi yıldır eğitim öğretime devam eden bir e, kurum. E, anaokulundan liseye kadar e, Anadolu ve Fen Lisesi'nin bünyesinde bulunduran bir kurumuz.
Hı hı.
E, ve son dört yıldır, dört yıldır L G S'de Türkiye birincisi çıkaran bir kurum.
Hı hı.
Geçen yılda yine üniversite sınavında üniversite sınavında dört öğrencisi Türkiye derecesi yaptı.
Gurur duydum. Ya çok güzel.
Çok güzel, e, Bahçeşehir Kolejleri içerisinde e, ilk on içerisinde yer alan bir kurumumuz.
İnanamıyorum. Bir anne olarak ben de böyle evlatlarımızla ilgili gurur duydum. Çok güzel bir başarı. Size baba olarak eminim onları bir öğrenciniz olarak değil evlat olarak seviyorsunuz.
Teşekkür, teşekkür ederiz.
Çok başarılı.
Evet.
Ümit ediyorum ve eminim burada da deha öğrencilerimiz olacaktır. Marmaris Kampüsü'nden başarılı öğrenciler çıkacaktır diye düşünüyorum.
Mutlaka.
Eğitimli kadronuzla beraber tabii.
Teşekkür ederim.
Peki sizin Marmaris Kampüsü ile alakanız ne olacak?
Marmaris Kampüsü ile alakamız, ben Marmaris Kampüsü Koordinatör Müdürüyüm.
Hı hı.
Buradaki eğitim öğretim kadrosunun oluşturulması ve planlamanın yürütülmesinden sorumluyum.
Hı hı.
Burada da aynı Akhisar Kampüsü'nde olduğumuz gibi Akhisar'da elde ettiğimiz başarıları, eğitim sistemimizin hepsini Marmaris'te de hayata geçirmek için görev, görevimin başındayım.
Hı hı. Eminim bu başarı Marmaris'e de gelecektir diye düşünüyorum. Öğrencilerimiz e, güzelce çalışıp sizin deneyimli kadronuzla beraber inşallah güzel deneyimlere onlar da imza atacaklar. Siz de onurlanacaksınız diye düşünüyorum öğrencilerimizle.
Biz de aynı heyecanı e, duyu, duyuyoruz, aynı heyecanı duyuyoruz ve bu konuda e, yeni bir heyecan ve e, yüksek bir motivasyonla e, buradayız.
Ve ümitle, evet. Motivasyonla buradasınız. Peki bursluluk sınavı olacak demiştik. E, tarih ne zaman?
Bursluluk sınavı iki Nisan iki bin yirmi iki Cumartesi günü yapılacak.
Hı hı.
dört, beş, altı ve yedinci sınıf öğrencilerimize yönelik olarak önümüzdeki haftada bursluluk sınavı kayıtlarımız online ve ofisimizden yapılabilecek.
Hadi bakalım. Peki hocam bursluluk sınavı için iletişim olarak e, velilerimiz nereden iletişim kuracaklar?
Bursluluk sınavı ile ilgili Marmaris Bahçeşehir Koleji Marmaris sosyal medya hesaplarını ve e, telefon numaramızdan e, bilgi alabilirler.
Hı hı. Zaten sayfanızda iletişim numaralarınız olacak.
Evet, tabii.
Tekrarlayalım. Bahçeşehir Koleji Marmaris Kampüsü.
Marmaris Kampüsü, Marmaris Kampüsü sosyal medya hesaplarını takip edip e, buradan ve telefon üzerinden bilgi alabilirler.
Marmaris. Tamam. Sonuçlar yaklaşık bir hafta on gün sonra belli olacak.
Evet, bir hafta on gün sonra belli olup e, inşallah e, katılan öğrencilerimize güzel burslar vereceğiz.
İletilecekler. Çok güzel.
Hocam sanırsam bu henüz okulumuzda ortada olmadığı için, inşaat halinde olduğu için Bahçeşehir Koleji Marmaris Kampüsü'nün bir üç D görüntüleri var. Bize, e, izleyenlerimize, velilerimize biraz buradan aşağı yukarı nasıl bir yer olacak, nasıl bir kampüs olacak aktarabilir misiniz?
Tabii ki okulumuzun ana binası, okulumuzda e, toplam on dokuz derslik olacak.
Hı hı. Hı hı.
Burası da okulumuzun bahçe ve spor alanları.
Çok geniş, çok güzel.
E, tören alanımız, spor alanımız ve okulumuzun girişi bu şekilde olacak.
Tören alanı, spor alanı.
E, yaklaşık üç bin metrekare bir alana oturan bir e, okul olacak.
Hı hı. Hocam biraz da Akhisar ve Marmaris Kampüsü, Bahçeşehir Koleji, Akhisar ve Marmaris Kampüsü kurucumuz Doğan Bey'den, Doğan Dereköy'den bahsedelim biraz istiyorsanız.
Tabii ki kurucumuz Sayın Doğan Dereköy, inşaat, otomotiv, eğitim ve otelcilik sektörlerinde faaliyet gösteren Dereköy Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı'dır. Kendisi eğitim alanındaki e, yatırımlarına Akhisar'dan, Akhisar Bahçeşehir Koleji'nden sonra Marmaris Bahçeşehir Koleji'nde e, katmaktan çok son derece mutlu e, ve güzel bir okul kazandırdığımıza inanıyoruz.
Hı hı. Kendisine de o zaman teşekkür ediyoruz. Çok değerli bir iş insanı. Gerçekten Marmaris'imize bir kolej daha kazandırdığı için kendisine teşekkür ediyoruz. Peki hocam, bu güzel röportaj için, bu güzel bilgiler için ve Marmaris'imize Bahçeşehir Koleji'ni getirdiğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Katmak istediğiniz, söylemek istediğiniz bir son olarak birkaç cümle var mı?
Biz de size çok teşekkür ediyoruz bu imkanı bize sunduğunuz için. Ee, Biz de Bahçeşehir Koleji Marmaris Kampüsü olarak öğrencilerimizle buluşmaktan heyecanlı ve mutluluğunu yaşıyoruz. Tekrar teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok teşekkürler. Umarım çok uğurlu, çok bereketli ve deha öğrencilerin yetiştiği bir iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonuyla beraber Marmaris'e giriş yaparsınız. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Sağ olun hocam. Evet sevgili izleyenlerim, bugün neredeydik? Bugün Bahçeşehir Koleji Marmaris Kampüsü. Evet, Sayın Ali Hocam'la beraber, Ali Ünye ile beraber kampüse dair, Bahçeşehir Koleji'ne dair, kurucusuna dair çok güzel bir röportaj gerçekleştirdik. Bütün öğrencilerimizi, geleceğin dehalarını bu okula bekliyoruz ve sizlerle bir sonraki programda görüşmek üzere diliyoruz.